Herifler Elif'in dibine kadar girmişler. Daha görüntü çıkmadı mı?
Az kaldı komiserim. İşte burada.
Durdur şunu, durdur.
<chuckles>
Usta haberiniz olsun da görüntü yok amına koyayım.
Bu kareden bir çıktı alıyorsun, tamam mı?
Bu şey mi acaba ATM ekranında olur ya.
Yok, çekmişler sahneyi, becerememişler orayı. Sonra biri <laughs> yönetmen kameramanı göndermiş, karanlık ekran çektirmiş amına koyayım.
Evet. <chuckles>
Hemen şu numaraya fakslıyorsun.
Tabii komiserim.
Bizim de tıraş reklamında öyle oldu. Revize geldi videoya markadan. Şey reklamı yaptık ya Instagram'da. Revize geldi amına koyayım, sakal yok. Biz de tam ekran verdik. Jet deş atıyor, bıçak atıyor ya, tam ekranda amına koyayım. Normalde benden geçiyor ya kamera. <laughs> Orada tam ekranda sadece ekran var. <laughs> Ananı sikim görüyor.
Oha amına koyayım.
Aynaya bak, aynaya.
Bu ekipman solda ya.
<laughs> Aynaya bak. Oha, bütün reji burada amına koyayım.
Canım.
Ya tamam da dayı, bunu nasıl görmediniz ya?
Kız daha yeni bitirdin okulu.
Editör sarhoş herhalde amına.
Ayşegül'ün telefonu yerden alışına dikkat.
<chuckles>
Oksijen attı cebine.
<laughs> Aferin lan, bak bu güzeldi Berk sana.
Telefon hava oldu amına koyayım.
<laughs>
Merhaba.
<laughs> Mikrofon düşmüş.
Nasılsınız?
<laughs> Kadının elindeki çocuğa dikkat. Evet.
Zeynep'im Allah. Zeynep.
Ananı sikeyim, çocuk değişti. Oğlum çocuk değişti lan. Çocuk mu değişti?
Yo öndekinin elindeydi.
Zeynep'im Allah.
Ha girerken yok abi elinde.
Zeynep. Zeynep anneciğim.
Bagaja dikkat.
<chuckles>
Kapandı değil mi? Tamam, ani bir fren yapmıştır amına koyayım.
Hop.
Bazıları öyle kapatıyor. Sağ tarafa dikkatli bakalım, evet.
<chuckles> Eli gördün mü?
Yo.
Potaya geçince ele bak abi, sola.
Dur.
Ne var oğlum?
Potada sağa bak.
Baktım potada sağ.
Bak bak ele bak ele.
Bak ele bak.
Ha, smaç atıyor. Allah belanı vermesin ha.
Bu tansiyonla bebeğin beslenmesi imkansız.
Kan var.
Gebelik kesesine bakılırsa 8-9 haftalık.
Tam maske değiştirmiş moruk, ne var bunda ya?
Çok hızlı çekti.
Olabilir. Kekin rengine dikkat.
Aramıza hoş geldin.
Çilekliydi amına.
<laughs>
Eh be abi.
Şey duruyor, ip duruyor. Kesin ip var amına koyayım. Tamam ne yapsın amcıklar, ışınlansın mı kadın oraya? Ne var? <laughs> Biri telefonu koydu amına. Araba solda.
İzninle önemli bir işim var.
Moruk arka kameradan ön kameraya geçmiştir. Bazı oğlum bizim Instagram'da da var böyle. Allah çarpsın. Şimdi ben ön kameradan çekiyorum ya story'yi arabada giderken.
Araba direksiyonu.
Abi sen arabanın direksiyonu sağda mı amına koyayım ya diyen bir topluluk var. Vallahi var. Var oğlum var amına koyayım. Aslanın gözlere dikkat. Bu aslanın siki değil. <laughs> Pardon özür dilerim. <laughs> Gördüm açık gözler. <laughs> Harbiden aslanın gözleri açık amına koyayım. Aslan kaldırmış.
Ya abi onu da takaydınız bari.
Abi onu takaydın harbiden ya. Ya abi milyon dolarlar alıyorsunuz. Tak onu nedir ya?
Deniz'i mi düşünüyorsun? Ha, hı hı, evet. Arasana gelsin okulun önüne.
Perde var amına koyayım.
Adamı kız. Kız sen sus kız. Allah cezacığını vermesin.
Menekşenin saçına dikkat.
Haydi haydi yürü. Haydi Ferhat'a yardım edelim. Haydi haydi.
Toplamış.
Nasıl oldu hala?
Sihirli kapı amına.
Maşallah. Artist karpostalı.
Merhaba. Dışarıdan ışıkları görünce bir uğramak istedim.
Türk dizilerinde standart mimi.
Cansu'nun durumu netleşene kadar evde kalsam daha iyi olur diye düşündüm.
E peki o hastanede ne kadar kalacak?
Ya bu akışta çok sıkıntı olmaz. Bizim gibi orospu çocukları irdeliyor işte bunu. Tam değiştirmiş ceketi moruk. Anlaşılmasın diye.
Kime anlatayım bilemedim.
Sonra sıkılıp geri almış değil mi ceketi?
Bir daha geri almış aynen. Bu arada RP arkadaşlar, gerçekten vurulmamış yani aynen.
Abi bunlara bu da ay çok kral diziler bunlar yani. Kral dediğim izlenen diziler ya.
Vakit daralıyor senin için.
Eldeki kurabiyeye dikkat. Bu kadın çok şey değil mi? Gökçe neydi? Kırgız mıydı? Yok lan o kalbime gömerim o zaman söyleyen. Kimdi bu Gökçe?
Tanımıyorum.
<laughs>
Tek attı.
Gökçe Bahadır evet.
Çıkıyor musun?
Evet, derneğe uğrayacağım. Sonra da Adnan'ı karşılamaya gideceğim.
Peyker gelecek birazdan.
Vaktim yok.
Hem de büyük bir sorun var Erman Bey.
Gökçe Bahadır.
Şimdi birazdan siz de göreceksiniz.
Ne oldu? Bıyığı mı kestin amına koyayım yoksa?
Abi harbiden o da var.
Anasının amı yani.
O ne be abi?
Ananın amına koyayım.
Nasıl ya?
<laughs> Ah siktir ya. Aga bu anasının amıymış ya bu. Ne ya? Bizim askerde de böyle vardı moruk. Sabah içtimasında sakal keserdi. Öğlene kadar sakallı çıkardı amına koyayım.
Bu iş zor değil.
Aa şey çanta mı değişti oğlum?
Gökhan Türkmen. Benim dikkatimi çeken.
Araba değişecekmiş.
Araba yok. Arabayı çalmışlar amına koyayım. Elin konuma dikkat.
Uyan sikim sabah oldu amına koyayım seni.
Neye gülüyorsun ya? Ya bu zaten al şu gözlüğünü, gözüm bozacak.
Oo. İşbirliği yapıp babaya numara çekmeler ha?
Tabii. Lazım.
Tamam.
Ah, bu kedi de nereden çıktı şimdi?
<laughs> Kediyi kovalıyor amına koyayım.
Abi onu nasıl görmüyorlar ya?
Nereden çıktı şimdi?
Bir numaralı kankim. Umut 13. ayı kutlu olsun.
Geç otur.
Ya bunlara takılmamamız lazım işte aslında. Çayı içmişler. Ama biz yavşak olarak irdeliyoruz ya chat yani.